Tarih sahnesinde öyle isimler vardır ki, onların attığı adımlar yalnızca kendi dönemlerini değil, yüzyıllar sonrasını da etkiler. İşte bu isimlerden biri Osmanlı tarihinin en sert, en cesur ve en kararlı hükümdarlarından biri olan Yavuz Sultan Selim'dir. on Ekim bin dört yüz yetmişte Amasya'da doğan Şehzade Selim, babası ikinci. Bayezid'in yerine geçmek için büyük bir mücadele vermiştir. Osmanlı'da taht kavgaları her zaman sert olmuştur. Ancak Selim bu mücadelede rakipleri olan kardeşleri Şehzade Korkut ve Ahmet'e karşı kararlı bir tavır sergilemiştir. Babasını tahttan indirerek bin beş yüz on ikide Osmanlı tahtına oturduğunda imparatorluğun kaderi tamamen değişmiştir. Yavuz Sultan Selim'in ilk büyük hedefi doğuda güçlenen ve Osmanlı için tehdit oluşturan Safevilerdi. bin beş yüz on dörtte İran'a doğru sefere çıkan Yavuz, tarihin en büyük meydan savaşlarından biri olan Çaldıran Savaşı'nda Safevi hükümdarı Şah İsmail'i büyük bir yenilgiye uğrattı. Bu zafer, Osmanlı'nın doğu sınırlarını güvence altına alırken Safevilerin Anadolu'daki etkisini de büyük ölçüde kırdı. Yavuz Sultan Selim, Osmanlı'yı sadece bir Anadolu ve Balkan devleti olarak görmüyordu. O, İslam dünyasının lideri olmak istiyordu. bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedi yıllarında Mısır seferini başlattı ve Memlükleri mağlup ederek Suriye, Filistin ve Mısır'ı Osmanlı topraklarına kattı. Bu zaferle birlikte Mekke ve Medine'nin hakimiyeti Osmanlı'ya geçti ve Yavuz Sultan Selim ilk Osmanlı halifesi oldu. Sert mizacı, disiplinli yönetimi ve hızlı kararlarıyla tanınan Yavuz Sultan Selim, kısa sürede Osmanlı topraklarını neredeyse iki katına çıkardı. Adil ama sert bir hükümdardı. Devleti için en küçük bir tehdide bile tahammülü yoktu. Ancak bir o kadar da dindar ve halkına karşı sorumluluk sahibi bir padişahtı. bin beş yüz yirmi yılında henüz elli yaşındayken sırtında çıkan bir çıban nedeniyle vefat etti. Ancak sekiz yıl gibi kısa bir sürede Osmanlı'yı bölgesel bir güçten küresel bir imparatorluğa dönüştürmeyi başardı. Yerine geçen oğlu Kanuni Sultan Süleyman, babasının açtığı yolda ilerleyerek Osmanlı'yı zirveye taşıdı. Bir dünya devleti haline getiren vizyonu ve cesaretiyle de tarihin en büyük hükümdarlarından biri olarak anılmaya devam ediyor. Peki sizce Yavuz Sultan Selim'in en büyük başarısı neydi?
Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. S P R Tarih geçmişin izinde, bilginin peşinde.